Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar ünlü ve sevilen oyuncu Erkan Kamil için annesine hastanede ziyaret yapmış ve Erkan için bu görüntüleri de fanlarıyla paylaşılmış. Gördüğünüz gibi Erkan Meri çok güzel bir çiçekleri almış ve hastaneye annesini ziyaret etmeye gitmiş. Ve Erkan için yüzü gülüyor. Annesi gördüğü için nasıl da mutlu. Ve onu kaybetmek istemiyor. Onu çok seviyor. Arkadaşlar Erkan ne duygusal bir paylaşım geldi. Annesinin yoku yani annesinin olmadığı zaman e, unsuz onsuz bir dünyayı bile hayal edemediğini ve onun artık gülüşünün özleneceğini söyledi. Fakat annesi üzülmesin diye Erkan Mehmet için sahte gülüşü var yüzünde. İnşallah Erkan Meçin annesi sağlığına kavuşur. Eğer videomu beğendiniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.